Deniz Ömer'in kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle e, çok güzel bir e, haritayla birlikteyim ama oyun kastı. Aynen, şimdi geri geldi. Oha oha oha. Çok pis kasıyor şu an. Bir saniye. Evet, geri geldim. E, çok pis kasıyor. Şöyle gençler geliyorsunuz. E, modsuz haritanın adı modsuz takla atma. Ee, şöyle altta geldiğiniz gibi şöyle bir yer veriyor. Şuradan No'ya tıklarsanız yeniden doğuyorsunuz. Yes'e tıklıyorsunuz. Şöyle bir yerden aşağı geliyormuş gibi oluyor ama şöyle kapı açılıyor. Burada zincir vardı. Şey, boş verin. İşte YouTube adresi şöyle göstereyim. Subscribe, click on YouTube. Abone falan olun diyor. De, takip edin ve üç levelde oluşuyor. Takla atma şeyi. Hemen başlayalım. E Oha. Oha ya. Ha, anladım. Buradan onu mu yönlendireceğiz? Şuralara mı kaçacağız? Oğlum bu nasıl lan? Ha, anladım. Yapamadım ya. Bu ne ya? Boş ver ya. Ama bunu yapamadıksa burası açılmaz. Oğlum bu nasıl bir oyun? Aha, otur. Tamam. Hadi Allah, olmadı ya. Ciddi misin ya şu an? Abi bu ne lan? Vallahi oynayamıyorum ya. Şu lag, lag çok kötü ya. Oğlum bu ne? Ee, gene yapamadık ya. Bir saniye gençler. Hile var mı acaba? Aynen, şunu kır aga, tamam. Şunu da kıralım. Bu önceki ilk Laos'taki hiç güzel değil. Allah ya. Tamam. Gir aga şuna. Bak ya, yine aynı bir bok. Bu nasıl harita lan?
Başla mı diyelim? Vallahi hiçbir şey anlamadım ya şundan. Ya ama ya ciddi çok kötü yani. Çok kötü yani, ben size söyleyeyim. Boş boşuna şey yapmayın yani. İndirmeye bile <laughs> gerek yok diye düşünüyorum. Ya bu ne yani aga? Mario gibi bir şey ama etrafta ama böyle buglanıyorsun, hiç iyi değil ya. En azından böyle bir yerin olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Ee, ciddi misin ya aga şu an? Hadi hareket hah, etti şimdi. Hareket de edemiyorum şu an. Bug'da gibiyim yani sanki. Yani güzel de oynanılamıyor oyun. Onu söyleyeyim baştan. Hah. Ha yok, yine kalktım. Bir saniye. Sağdan tıklayıp üstte doğru mu oluyor? Yo, yine aynı. Game over. Allah belanı versin diyorum ya. Şuna bir bakalım. Aga bayağı iyi ya. Ciddi misin ya şu an? Ben adamı göremiyorum bile. Çok malca bir oyun yani. Bek bir saniye. Oha, bu ne lan? Vay be. Adamlar yünlerin yanına hareket etmelerini katmışlar da anlamadım yani. Çok malca bir şey yani. Yani oynamayı bilenleriniz varsa gençler, eee, şey yapsınlar aynen, eee, oynamanızı oynamayı bilenler, eee, haritayı altta link var, oradan indirebilirsiniz. Ama ben haritayı eee, hiç sevmedim. Haberiniz olsun yani. Eee, şöyle bir dış görüntüsü var. Bak hemen link geliyor. Link bilmiyorum da. Ya sıçmışsın aga yani. Güzel bir şey ama en azından bir, bir yer olsaydı yani. Allah. En azından şöyle bir yer olsaydı yani. En azından o takla yaptırabilecek bir yer olsaydı. Orayı da doldurmuşsun, bukta bırakmışsın beni. Yani nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ben beğenmedim açıkçası yani. E, tabii beğendiyseniz sizler altta açıklama linki var gençler. Hepinize iyi günler gençler. Bu videomuz da bu kadardı. Ee, güzel bir video olacağını zannetmiştim ama gene kötü oldu. Neyse, sağlık olsun. Hepinize iyi günler. Bay bay.